Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Koza Polyester ile devam edelim. Teknik banda Koza Polyester tarafında özel bir şey maalesef hala yaklaşık olarak bir yıldan beri söz konusu değil. Özellikle şirket 2024 yılının Eylül'ünden beri anlatıyorum biliyorsunuz sizlere, Ekim ayından beri bu nokta kırıldığından beri kritik bölge bile aşağı kırdı. Yani zaten negatif olan bir Koza Polyester vardı. Bu negatiflik güçlenerek arttı ve böylelikle şirket hep döndüğü nokta olan 6.10 6.50'yi patlatıp sonuç itibariyle gitti. Maalesef 4 lira 50 kuruşlara kadar, 4.70'lere kadar indi. Şimdi Koza Polyester tarafındaki bizim bugüne kadar hep anlattığımız konu da şirketin düşen bandını kırmasıydı, değil mi? Düşen bandını kıracak ki şirketteki hareketler değişim yaşansın. O zaman da hep anlattım. Sakın bak bu yükselişlere aldanmayın. Şirket yükseliyor, haklısınız. Tamam, kabul. Bir şey değişir gibi oluyor ama bak devamı gelmiyor. Düşüyor şirket. Bu yüzden hep sizlere bu yaşanan yükselişlerin suni olduğunu, gerçek olmadığını, bu noktada kırılmadığı müddetçe bir beklentiye girilmemesi gerektiğini anlattım. Bu rakam hala değişmedi. Hala bak yukarıda duruyor. Sadece fiyat değişti. Yani 7 lira şu anda işte 50 kuruş ila 7 lira 80 kuruşlara denk geliyor. Yani tek değişen şey fiyat 7.30, 7.70 fiyatlama aralığı. Tek değişen şey bu. Bu bir. Bu hep zaten vardı. Sorunumuz ne peki şu anda? Hani 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük, 200 günlük ortalamalar. Hayır. Onlar zaten hep altındaydı. Zaten hep şirket negatifti. RSI zaten hep düşüyordu. 50 referansının altında. Sorun bunlar değil. Sorun 6.50 rakamı diye ifade etmiş olduğumuz, 6.10 diye ifade ettiğimiz kanal bölgesinin altına patlamış olması Ekim ayında. Bizim başımızdaki sorun bu maalesef. Koza Polyester tarafında. Şimdi biz buradaki rakamların bu şekilde altında olduğumuz için ve altında kaldığımız müddetçe diyelim biz buna aynı zamanda şirket tarafında maalesef tamamen negatifiz. Niye? Çünkü zaten şirket negatifti. Bu negatiflik duracağına, toparlayacağına, zamanla iyileşeceğine o ne yapıyor? Daha da negatifleşiyor. Gitti günde patlattı işte burayı. Sonuçta 4.5'a indi şirket. Bu yüzden şirket tarafında 8 kriterimiz var ve bu 8 kriterin 8'inin de hala negatif olduğunu. Borsa İstanbul işte bakıyoruz hep beraber son işte bir haftadan beri tekrar toparladı. Kasım'dan beri 8500'lerden 10.250'ye kadar yükseldi endeks. Bu süreçten beri ise Koza Polyester tarafında özel bir şey yaşanmadığını görmekteyiz. Peki özelden kastımız ne? 6.10 çöküşün durması, 6.50 ilk değişim sinyalinin alınması için gerekli. Bak 6.10 6.50, bak bu net. Buradaki konu pozitife dönmek, değişmek, hedefler değil, çöküşün durması. Bu risk hala devam ediyor. Ben çıkıp da bugün bu şirketin iyi bir şey söyleyemem. Yani maalesef yani şirketin bak temelinden bahsetmiyorum. Tekniğinden konuşuyoruz. Yani bu şirketin baktığımızda 5.30'u da aşağıda var hala. 4.98'i de var. 4.80'i de var. Bir şey söyleyemeyiz yani. Yani gözü hala aşağı bakabilir. Yani risk hala aşağı doğru açık. Peki bu aşağı olan risk nasıl bertaraf edilecek onu biliyoruz. 6.10 üstüne çıkıp 6.50 üzerine yerleşirse 3 olmasa bu aşağıdaki 3 hedef riski ortadan kalkacak. Tahtanın hedefi yukarı yönlü açılacak. 7.30 7.70'e doğru tepki beklenir hale gelecek. Ha daha sonra 7.70 aşılır. Tahta pozitife döner. 8.5. 8.5 değil, 8.75 8.95 aralığına gidilir. Kırılır. Geçer, pozitife döner. Sonrası kolay denir. Bak bunlar ama hep aşama aşama, kademe kademe ilerlenecek olaylar. Öyle hemen olacak işler değil. Bilginize. Koza Polyester'de genel görüntü şu anda hala budur. 6.10 6.50'ye doğru tepki. Daha sonra o tepkinin dışına çıkma. 6.50'lerin üzerine yerleşip şu gördüğünüz yatay bölgenin üstü fiyatlamak tek derdimiz bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listesine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı?
Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.